Geldi.
Tutarsızdır insanların isyanları, kuralsızdır. Düşsen yere tekme vuran arkadaşlar kitapsızdır. Kalkarım lan isyanlarım aralıksız, kural yok. Anlatmak istediklerim anlayanlara kural yok. Damarlarda kanına zehri verene taptığı kadar zararlı kan var ortamın kurallarında çare yok. Diyorlar vefasız alemin kitaplarında kural yok. Geleni boş ver, gidenlerin değeri yok. Huzur veren şarkıların değeri yok. Kiraların bedeli yok, kimi zamanda değeri yok. Gidin bakın eğlenenlere, yüzlerinde mutluluk yok. Bitmeyen bu cümlelerin anlamlarını bilen yok. Tozlu raflarında sergilenir katil, kuralı yok. Adaletini siktiğimin cahilleri tanık yok. Her tarafta rapçi var da bilinçlisini gören yok. Topraklara basan milyonlarca hain, tahammül yok. Gayrimeşru ortamında yaşamak için sebep yok. Burada kural yok, burada barış yok, sevgi yok. Vazgeçmek istersin, dönüş yok, oyun çok. Dilerim hayatın boyunca mutlu ol, duygu yok. Namert bir dramın arkasında gizlenir yalanlar. Sanki mafyalarla onlar da çocuk kadar akıl yok. Oyuna dahil olanlarda başarı yok. Çevrendeki piyonlardan medet umma, adam yok. Kaldırımların üstünde artistler, engel yok.
Sen beni şeye gördün mü?
Delikanlılar alemde, ortamda sebep yok.
Ben de Mert sokarım diye düşünüyorum.
Kefil yok, belki gideriz ölüme, burada tanık yok.
Şey
Gökhan gel, Gökhan gel,
Duvarlarda resmin
Oo,
Gökhan gel, Gökhan gel.
yok, karanlık yok, yok çok.
oo. Burak vuruşundan Burak vuruş.
Kolay değil güldürmek, öldürmek kadar zor.
Sağ değil mi?
Ciğerlerine çektiğin nefes
Önüne bomba attım.
Ben hemen açtım.
kadardı burada yok. Kimseler adına hayal kırıklığına uğrayan yok.
Vur dördü de helal.
Konuşursam ağır gelir, kaldırmana engel yok.
Oo. Helal ver. Yeşil dikkat et. Helal oğlum.
Şimdi ben de gördüm.
Yeşil altı 4.
Oynamam amına koyayım.
Bak bir kere öldük. Tabii tabii canım. Turnuvaya girme.
Adam
Sal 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 oğlum.
İki tıkladım.
Var burada. Oo. Alır abi. Oo. Lan ne yapıyorsun?
Ne yaptı Mert?
Oğlum nerede adamlar lan?
Yeşil.
Ya
Uzun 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 uzun.
Orta kapı geliyor.
F1.
F1 oğlum bunlar ne yerde lan?
Aldın lan öyle. Avenç'in canı yok kanka. Avenç 6 vuruş. Helal canı yok. Helal lan sana.
Allah Allah.
Allah Allah.
Oo. Mavi uzun Sefa, mavi uzun.
Ara.